Merhaba arkadaşlar. Covid-19 güvenlik uygulamaları kapsamında elle arama güvenlik uygulamamızı geliştiriyoruz. Şimdi yeni geliştirmiş olduğumuz güvenlik uygulamalarını sizinle paylaşacağız. Uygulamaları nasıl yapacağız onu anlatacağım size. İlk olarak bel bölgesi ve yakalardaki 360 derece hareketimiz artık olmayacak. Fakat bu bölgelerin riskli bölgeler olduğunu bileceğiz. Buna göre uygulamalarımızı yapacağız. Bu bölgelerde hissiyat temasımızı arttıracağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak uzun bir saç varsa yasaklı madde gizlemeyi elverişli olacaktır. Bu nedenle saçlardan başlayacağız böyle bir durumda. Eğer herhangi bir uzun saç yoksa devam ediyoruz. Yakalardan, omuz bölgesi, koltuk altına giriyorum, yan bölge. Eğer uzun kolsa kolun sonuna kadar, bileklere kadar geliyorum. Gömleğin hizasına kadar geliyorum, orada bırakıyorum. Daha sonra vücudun yarım tam bölgesini arıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi kemer bölgesinde hissiyat temasımı arttırıyorum. Daha sonra aşağıya inerek herhangi bir bölge atlaması yapmadan, mahrem bölgeye girmeden tamamen çerçeveleyerek ayak bileklerinde aramamı tamamlıyorum. Daha sonra diğer tarafa arka taraftan geçeceğim. Buradaki amaç yolcuyla mümkün olduğunca az yüz yüze gelmek. Geçiyorum. Yine eğer bu taraftaki saçlara hakim olamadıysam, saçlar uzunsa buradan saçlardan başlıyorum gene. Yoksa boyun ve yakalardan devam ediyorum. Aynı şekilde gördüğünüz gibi koltuk altına girdim. Burada bitirdim. Vücudun diğer yarım bölgesini arıyorum. Bel bölgesinde hissiyat temasımı arttırıyorum. Tekrar gördüğünüz gibi mahrem bölgeye girmeden arka taraftan bacakları tam çerçeveleyerek ayak bileklerinde aramamı bitiriyorum. Daha sonra aramam tamamen bittikten sonra ayakkabılara bakıyorum. Diğer ayakkabıyı da ayağımı bir adım öne atarak gördüğünüz gibi ayakkabı aramasını da burada bitiriyorum.